Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaos. Bugün sizlerle beraber First Cut Samurai Duel'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben biliyorsunuz normalde affedicide başaramadım. Easy'ye geçtim ya. En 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 kolayın bir üstünde oynuyorum. Ancak gelebildim. Ve hala daha da öneriyorum. Gayet eğlenceli bir oyun bence. Şimdi Caves'ten bir giriş yapalım. Tuşlarımızı hemen şöyle, şöyle sağ sol. Şöyle kılıcımızı şak şuk çat. Bir de şöyle basılı tutup çat. Şöyle bir de gesture yapalım. Mağaralarda bizi ne bekliyor acaba? Lan sen cesede benziyorsun lan. Git. Adam çağırmaya gitti öbür galiba. Bir de arkamdan geliyor gibi hissettim. Ha! Lan herif sürpriz yaptı. Aha. Sen kime şekil yapıyorsun lan? Ama bunların şeyi belli oldu. Bunlar sağdan soldan hoplayıp zıplayıp. Ya yine mi karanlık ya? Bu ne? Kuru kafa var abi yerde. He? Bir şey mi dedim birader? He? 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 Of çok iyi. Al içeriden bir an bir şeyler çıkar mı diye düşündüm ama. O ne ya? Simsiyahsın ya. Az önce ne oldu öyle he? Köpek. Sürprizleri sevmem. Böyle sürpriz yapacaksanız sevmem. Ama bitti. Bomboş.
Oğlum adama bak. Şöyle iyice öldüreyim de bu biraz şey gibi geldi. Oğlum boss muydu lan bu? Ay! İyi iyi, düşman sayısı az olsun abi, öbür türlü gidemiyorum. Bu ne lan? Lan suyun içinden geldi. Güzel. Böyle böyle kendimi daha bir samuray gibi hissediyorum. 500 tane düşman gelmeden hiçbir şey de görmüyorum ki. Bu ne lan? Oğlum ya, hiçbir şey görmüyorum ya. Alttan kesince şey yapmıyor. Kılıcın şeyi azalıyor. Tam kesemiyorsun gibi algıladım. Buranın zorluğu da bu herhalde. Arada arkayı bir check etmek lazım. Bak şunu yapmamışlar. Şurada kılıcı suyun içine sokuyorum. Kılıcın üzerindeki kan gidiyor mu? Şöyle ıslatayım. Yok.
Ulan. Bak hep bu arkalıyordu bizi. Hep arkalıyordun bizi. Lan oğlum ama ben koşuyordum ya. Görmedim ki. Böyle yukarı basıp şöyle yapmak lazım bazen galiba. Aa! Az önce çok güzel gelmiştim işte önüme, ağzımın ortasına çıkmasaydı herif. Bak. Abi oyun herhalde birazcık gittim mi önce bir zorlaştırıyor ki oynayama. Kesiyor muyum kesmiyor muyum bir şey görmüyorum ki. Bir de bunları kesiyorsun. Birinciyi bir kesik yiyorlar. İkincide şey oluyorlar. Bak. Ya görmedim. Vallahi görmedim. Yemin ediyorum görmedim ya. Uf. Bir tane böyle bıçağı atıp çizdirmek lazım herifi. Ondan sonra ittirmek lazım.
Kaçtım. Yürü git lan. Abi az önce ağzımız yandı. Ulan sen kimsin? Tamam. Sefer teki yedin. Teki yedin. Yedin teki. Aha. Arada bir tane kesi attım sana. Zor görüyorum ama yersin kesiyi. Aralarda bitti. Şehir. Gözümüzü görelim artık ya. Böyle böyle yapsak acaba adamlara bir şeyimiz oluyor mu? Ne oluyor lan? <laughs> Herifi geri gönderdim öbür tarafa. Allah Allah. Ama bunlardan biri koşarken bana bıç atacak gibi ha. Oğlum bunlar bizden miydi lan? Sen bizden misin? Değilmiş. Ha, git sen de. Abi herif geldi beni engelledi ya. Kurtarmaya geldiğim adam geldi beni engelledi ya. Şöyle yapıp bekleyeceğim herif geçerken. Yok, çarpıyor.
Burada iki ninja, iki samuray bıçakla şey yaparken sen kimdensin tanımıyoruz. Çekil lan. Oğlum oyun şimdi bak sarmaya başladı ha. Gözümün önünde görüyorum ya. Ha gayret. Küçük bir kesme yapmak durumunda kaldım arkadaşlar. Acil bir telefon bekliyordum. Hemen orayı hallettim. Kaldığım yerden şimdi hemen tekrar gidiyorum. Burada tipi değişik, tipi bozuklar geliyordu. Hop. Oo. Arkadan sesi duyduğum anda ya da lanet olsun. Oyun takıldı. Oyun takıldı. Hı. Ulan bıçağımdaki kan gitti ya. Of. Yalnız beni mükemmel kesmedi mi? Gel lan gel. Birinden birini indirip arkadakini muhtemelen almak daha mantıklı önceden. Şey çekmek yani daha doğrusu. Ah be, yanlış bastım. Yanlış bastım be. Oğlum bunlar çok iyi dövüşüyor ya. Easy'de bile böyleyse bunlar.
Ah be! Ulan çok pis vurdu ha. Çok pis vurdu herif ya. Yanlış basıyorum. Tuşlara yanlış basıyorum. Elim ayağım karışıyor ya. Hadi be. Şuraya geçtik mi zaten arkası geliyor. Aa yapma be. Oğlum çok kötü geliyorsun. Göt. Heh. D artı. Bu tarafı var mı? Yok. Dojo'ya geldik. Dojo. Aha. Arkalamasa. O arkalamasa işte. Şu hareketi yapsak korunabiliyoruz ama onu da yapmak işte refleks istiyor. Heh. Bir şekilde şöyle karşıma alsam ikisini işte. İte kaka. Kaçamadım. Belki de izleyip diyorsunuz ki ya bu herif tam mal gibi oynuyor diyorsunuz ama ben de öyle hissediyorum biliyor musun? Bu benim bastığım tuşlarla aynı anda basıyor göt ya. Heh. Ne oldu lan? İt.
Buna da koyduk. Sunset. Ya işte bak, görüyor musun? Ah be, yerden yaprak keseceğiz diye. Aha. Arkadan da huk huk diye bir şeyler, sesler geliyor ama. Heh, güzel. Saplama hareketi yapmıyor ya. Bir de saplama yapsa. Şöyle kanırttıra kanırttıra ittirmek istiyorum ama. Hissettim. Vallahi hissettim böyle bir şey olacağını. Ama bunu hissetmedim işte. Bunu mouse'la değil de şöyle klavyeyle ayarlamak daha rahat oluyor gibi. Lan. İyice karanlık oldu. Adam var sanıyorum bazı yerlere. Bıçak atıyorum. İyice karanlık oldu. O güp güp sesleri de herhalde yere düşen adamlardan geliyor ya. Dizlerin üstüne düşüp böyle ah, ah, ah yapıyorlar ya. Otlar hareket ediyor. Aha.
Of. Yalnız çok iyi kestim ya. Oy. S Plus aldım zaten. Tünel. Sondan birinci bölüm. O zaman arkadaşlar tünel ve son bölümde bir sonraki bölümün konusu olsun. Bir sonraki bölümde yani son ikisini yapalım. Easy'de ama bak unutmayın, Easy'de oynuyorum. Finalini verelim. Tekrardan hatırlatma olarak oyun önerisinde falan bulunun bana. Değişik oyunları oynamayı seviyorum. Merak ettiğiniz oyunları söyleyin. Abi bunu oyna deyin, oynayayım. Yeni oyunlarda, başka oyunlarda görüşmek üzere. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.